Aşkım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaya Amca.
Aşkım.
Evet, bu akşam kedilerin toplantısı var. Bir bacım burada kedilere mama veriyor. Onu göstermeyeceğiz tabii hanımefendiyi. Ayıp olmasın. Evet, görüyorsunuz değil mi? Çete burada bak. Arkadaşlar şu güzelliğe bak. Var mı böyle bir şey? Dur dur, bir şey yapmayacağım. Dur gitme be. Tam yüzünü çekecektim senin ya. Sen küçüksün. O yukarı. Allah Allah. Nazar mı oldunuz ya? Kızım gelsene. Yüzünü çekeceğim. Allah Allah gel.
Al bunun yüzünü çek.
Heh, bir tane bunu çekeyim yüzünü. Aşkım, aşkım seni. Yerim seni, yerim o senin suratını, yerim. Yerim senin suratını, yerim. Evet, bu bacımız da bakın kedilere bakıyor arkadaşlar. Allah 100.000 kere razı olsun.
Amin.
Hepsi de tatlı, hepsi de tatlı.
Gel Bambi gel.
Vallahi ben de YouTuber olduğum zaman bu hayvanlara bakacağım da. Şu anda vallahi maddi durum el vermiyor.
Çok pahalı evet.
Evet. Yo yo, hani şey değil. Hani bizim hanım işte böyle yediğimiz içtiğimiz olduğunu yapıyoruz da. Vallahi ancak para kazanırsam hem bu hayvanlara ve sokaktaki o fakir fukara var ya, onlara yardım edeceğim. Yani 5 kuruşunu yemeyeceğim. Öyle niyet, yemin ettim yani.
İnşallah.
Biraz zor. Şu anda işte 500 abonem var.
Oh.
200 binde izleyenim var. Şey, onun bir sistemi var. Onu yapabilsem 200 bin abone olacak da işte onu yapamıyorum. Anlamıyorum. Üç kağıt, üç kağıt da yapmak istemiyorum.
Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam. Tamam annem.
O abla içeride mi?
Yok pazardaymış, onu bekliyorum. Ben de ciğer falan aldım işte.
He. He.
Bunları getirmiştim. Gel kızım.
Ama bir de bir abla daha var burada. Geceleri o da sağ olsun. Baksana da şu güzelliklere ya.
Ben 5 tanesini işte bırakmıştım buraya. Evde baktım biraz.
Ay, he.
Anneleri apartmanda doğurmuştu.
Ay.
Şimdi de onlara bakıyorum. Gel.
Ey Allah, gel çık çık, aman aman. Eziyorlar vallahi. Özellikle eziyorlar.
Allah korusun.
Şişt, oy bu çok tatlıymış ya.
Kızım, oğlum. O çok güzel.
Pişt, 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 pişt. Bizde de şu anda oğlumda var. Dünürümde var.
Benim evde de var evet.
Yeğenimizde var.
Gel.
Oy çok tatlı baksana ya.
Bu çok güzel.
Ya. O da kız işte ya.
Kız bu kız.
Kız, kız güzel. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
İkisi kardeş. 5 kardeş bunlar.
Ha.
Ben büyüttüm onları.
Ya bizim dükkan var da dükkanda cumartesi pazar kapalı olduğu için doğurmak istiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir tane siyah var. Şişt, kanka sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Kızım? Ne oldu aşkım? Ne?
Bambi.
Ne?
Gel kızım.
Evet. Bu bacımız da 5 tane yavru var buraya getirmiş ama devamlı geliyor, mamalarını da veriyor. Burada bir ablamız var. Allah razı olsun.
Ne oldu annem?
Şurada bir bahçe var. Onun içinde bakıyor arkadaşlar. Durun bakayım içini çekebilecek miyim de çekemem de. Belki şuradan yükseklikten belki çekerim.
Gel.
Bakayım şöyle biraz içeriği çekelim şöyle. Gördüğünüz gibi.
Ben göremiyorum şu anda. Gördünüz mü arkadaşlar, ne güzel ağaçlar var. Hurma ağacı var. Çitlenbik ağacı var.
Gel.
O dev gibi bir çitlenbik ağacı var.
Gel cimcime.
Gördünüz mü? Geçenlerde ben buradan çekim yapmıştım. Bunları görmüştünüz. Evet.
Tamam tamam.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? İçeride yuvalar var. Bakın. Allah razı olsun. Onların üzerinde bak yemek veriyor. Var birkaç tane yavru herhalde. Şu anda ben göremiyorum. Ama buraya toplanmışlar. Hepsi de birbirinden güzel. Evet. Burada yavrular bu sene çok var ya. İyi. Aşkım. Yemişsiniz. Ciğer yemişsiniz. Allah Allah. Ciğer yemişsiniz ya, daha ne istiyorsunuz?
Siz neden içeriden dışarı atlıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah razı olsun. Bakanlardan da, sevmeyenlerden de Allah razı olsun. Ne yapalım? Seven de var, sevmeyen de var. O kadar olacak. Kaya amca, teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.